Burası Ayaş'ta bulunan antik kent. İsmini bilmiyorum. Böyle güzel mozaikleri var. Amfitiyatrosu var. Böyle bir kapısı var. Gel Ozi, şuradaki mozaiklere bakalım. Burası hamam da herhalde. Bakımsız. Koruma altına alınmamış. Müthiş bir yer. Tabelası bile yok ya, değil mi?
Ben garipsiyorum ya.
Görmedim.
Şimdi mesela aynen mesela şurada da mozaik var.
Bak mozaiklerin güzelliğine bak bak.
Buraya ne yapacağız? Ayaklarımızla mı basalım yani?
Bunlara bas ya, bunlardan bir şey olmaz da. Şunlara bak, görüyor musun? Balık falan var. Büyük ihtimal havuzdu burası. Roma havuzu.